Öncelikle merhaba, ben Doktor Burak Toprak, psikiyatri uzmanıyım. Bugün sizlere TMS yani transmanyetik stimülasyon tedavisinden bahsetmek istiyorum. TMS tedavisinde bir cihaz yardımı ile beynin ilgili alanlarına manyetik uyarım gönderilir. Gönderilen bu manyetik uyarım etkinliğini kaybetmiş sinir hücrelerinin yeniden aktif bir şekilde çalışmasını sağlar. TMS tedavisini belki ilk defa duyuyor olabilirsiniz ancak TMS tedavisi yaklaşık 30 yıldır üzerinde çalışılan bir tedavi yöntemidir. Yüzlerce yapılan bilimsel çalışmada etkili ve güvenli olduğu ispatlandığı için 2008 yılında depresyon tedavisi için, 2019 yılında ise obsesif kompulsif bozukluk tedavisi için FDA tarafından onaylanmıştır. Yine Amerika, Avrupa ve Kanada gibi ülkelerde psikiyatri tedavi kılavuzlarında TMS tedavisi yerini almıştır. Şimdi TMS'nin çalışma prensibine gelecek olursak, TMS tedavisi beynimizde duygu, düşünce ve davranışlarımızı yönlendiren milyarlarca sinir hücresi vardır. Bu sinir hücreleri bu görevleri yerine getirirken sürekli birbirleriyle iletişim kurarlar. Bu iletişim iki yolla sağlanır. Bir, nörokimyasallar dediğimiz ve adını sıkça duyduğumuz serotonin, dopamin gibi nörokimyasallarla, iki, beynin doğal elektriksel aktivitesiyle sağlanır. Bazı psikiyatrik rahatsızlıklarda ise bu elektrokimyasal ileti sisteminde bir blokaj söz konusudur. TMS tedavisiyle yapmak istediğimiz tam da bu elektrokimyasal blokajı ortadan kaldırmaktır. Yine depresyonu olan bireylerin beyinleriyle depresyonu olmayan kişilerin beyinleri incelendiğinde depresyon olan kişilerin beyinlerinde bir aktivite azlığı söz konusudur. Özellikle bizim muhakeme eden kısmımız, yani kararları veren prefrontal korteksimizle duygularımızı yöneten limbik sistemimizde bir aktivite azlığı söz konusudur. Yine limbik sistem ile prefrontal korteks arasındaki bağlantıyı sağlayan nöronal ağlarda da bir aktivite azlığı söz konusudur. TMS tedavisiyle verilen bu uyarı öncelikle beynimizin, kafatasımızın hemen altındaki prefrontal korteksimize iletilerek buradaki hücreleri aktive eder ve buradaki aktivasyon diğer sinir hücrelerini aktive ederek bu limbik sisteme kadar bu aktivasyon iletilmeye başlar ve limbik sistem ile prefrontal korteks arasındaki bu elektrokimyasal blokaj ortadan kaldırılır. Peki biz TMS tedavisini hangi durumlarda uyguluyoruz? Depresyon tedavisinde öncelikli tercihimiz psikoterapiler ve ilaç tedavileridir. Ancak psikoterapi ve ilaç tedavileri hastalarımızın bir kısmında yeterince işe yaramayabilir. Bu gibi durumlarda TMS tedavisi önerilmektedir. Özellikle ilaç kullanmasına, psikoterapi görmesine rağmen şikayetlerinde yeterince düzelme sağlamayan kişilerde, ilaç kullanımına rağmen bir takım yan etkiler yaşadığı için ilaçları bırakan kişilerde veya ilaç kullanmayan kişilerde TMS tedavisi önerebilmekteyiz.
Yine emzirme dönemi ve gebelik dönemi gibi ilaç kullanımının kısıtlandığı dönemlerde biz annenin ve bebeğinin sağlığını düşündüğümüz için bu gibi durumlarda çok gerekmedikçe ilaç tedavilerini kullanmak istemeyiz ya da kısıtlı bir şekilde ilaçları kullanırız veya çoğunlukla psikoterapilerle tedavi etmeye çalışırız. Ancak bu gibi durumlarda TMS tedavisi bir alternatif olarak karşımıza çıkabilir. Gebelik döneminde ve emzirme döneminde TMS tedavisinin etkili ve güvenli olduğu gösterilmiştir. Yine özellikle ileri yaşta olan depresyon vakalarında, özellikle yaşlı bireylerde ilaç kullanımı bazen reseptör düzeyinde dirence neden olmaktadır. Biz ilaç tedavisine rağmen bu kişilerde depresyonun şiddetinde yeterli bir düzelme elde edemeyebiliriz veya ilaç dozlarını arttırmamız gereken durumlarda ilaç yan etkilerini daha sık görebilmekteyiz. Özellikle ileri yaşlarda. Bu gibi durumlarda da TMS tedavisi bir alternatif olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine çok sık aldığımız sorulardan bir tanesi de özellikle kalp rahatsızlığı olan, kalp pili olan kişilerde veya karaciğer, böbrek yetmezliği gibi ilaç kullanımının kısıtlandığı durumlarda da TMS tedavisi alternatif ve güvenli bir yöntem olarak uygulanabilir bir yöntemdir. Peki TMS tedavisi depresyon ve obsesif kompulsif bozukluk dışında hangi hastalıklarda etkilidir? Özellikle yapılan bilimsel çalışmalarda, 2000'li yılların başından beri yapılan bilimsel çalışmalarda depresyon ve OKB dışında anksiyete bozuklukları, özellikle travma sonrası stres bozukluğu, anksiyete bozuklukları, bazı bağımlılıklar, özellikle kokain bağımlılığı, alkol bağımlılığında, yine bipolar depresyon, bipolar mani dönemi, şizofreninin işitsel varsanılarında, yeme bozukluklarında, özellikle bulimia nevrozada, öfke kontrol bozukluğunda, bazı dikkat ve unutkanlık durumlarında da TMS tedavisinin etkili olduğuna dair bilimsel çalışmalar mevcuttur ve Avrupa ve Amerika'da da bu alanlarda da uygulanabilmektedir. Yine TMS tedavisinin tabii en önemli özelliği son derece etkili ve güvenli bir tedavi yöntemi olmasıdır. Aynı zamanda avantajlarına gelecek olursak TMS tedavisinin diyebilirim ki yan etkisi neredeyse sıfırdır. En fazla görebildiğimiz yan etkisi 10 hastadan birinde hafif bir baş ağrısı ve karıncalanma hissidir. Bu da ortalama 1-2 seans sonra ortadan kalkmaktadır ya da hafif bir ağrı kesiciyle bu şikayet giderilir. Bunun dışında ikinci önemli yan etkisi özellikle kişinin epilepsi hastalığı varsa veya geçmişinde epilepsi nöbet öyküsü varsa bu kişilerde epilepsi nöbetini tetikleme ihtimali vardır. Onun için TMS tedavisi öncesinde mutlaka bir doktor tarafından, bir psikiyatri uzmanı tarafından değerlendirilmeniz, eğer böyle bir risk söz konusuysa bir takım tetkiklerin istenmesi gerekebilir. Bunun dışında TMS tedavisinin diyebilirim ki neredeyse yan etkisi yoktur.
TMS tedavisinin en önemli avantajlarından birisi de hastaneye yatmanız gerekmez. TMS tedavisi bir doktorun kliniğinde günlük seanslar halinde planlanır. Son derece güvenli ve konforlu bir tedavi yöntemidir. TMS tedavisi sırasında bilinciniz açıktır. Herhangi bir şekilde bir ilaç ya da anestezik madde almazsınız. TMS seansı sırasında isterseniz bizimle sohbet edebilir ya da telefonunuzla ilgilenebilir veya televizyon izleyebilir veya kitabınızı okuyabilirsiniz. TMS seansı sonrasında günlük aktivitelerinize hemen dönebilirsiniz. İsterseniz aracınızı kullanabilirsiniz veya işinize dönüp işinize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Bu yönden TMS tedavisi son derece konforlu bir tedavi yöntemidir. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. TMS tedavisini şu durumlarda uygulamak istemeyiz. Özellikle baş ve boyun bölgemizde metalik bir implant varsa, yani beyin damarlarımızda bir stent varsa, kulak bölgemizde metalik bir implant varsa veya baş bölgemizde bir kurşun ya da şarapnel parçası mevcutsa bu gibi durumlarda TMS tedavisinden kaçınmaktayız. Bunun dışında TMS tedavisi son derece güvenli, etkili, konforlu bir tedavi yöntemidir. Bu videoda vermiş olduğum bilgiler bilgilendirme amaçlıdır. TMS tedavisinin sizin için etkili olup olmayacağını değerlendirmek için mutlaka bir psikiyatri uzmanıyla görüşmenizi tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, sağlıklı günler dilerim. Sağ olun.